Bugün Van'da olanları, bu kayyum atamasıyla birlikte Van'da yaşananları maalesef izliyoruz. Vatandaş demek istemiyorum. Orada yaşayan insan bile değil, bir güruh tamamen devletin onlar için yaptığı, bugün Van'ın içinden geç, Büyük Van depreminden sonra çok ciddi yatırımlar yapıldı.
Güruh. Yeniden bir şehir yaptılar abi orada.
Çok güzel bir şehir haline getirildi ama işte sokakları mahvettiler, binaları yakmaya kalktılar, polis araçlarını yakmaya kalkıyorlar, ambulanslara saldırıyorlar.
Düne göre yüz elli milyon liraymış oradaki saldırganların diyeyim artık. Yani terörist mi diyeceğiz, ne diyeceğiz bunlara onu da bilmiyorum yani.
Terörist ya. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani
Ya gerçi polise bir taş bile atsam bence teröristsin yani. Başka bir açıklaması olamaz bunun.
teröristsin zaten. Ya bunun yaşı, cinsiyeti, ırkı yok. Yani sen ufak yaşta da olabilirsin, büyük yaşta da olabilirsin. Ben ben özellikle terör olaylarında şunu açık açık söylüyorum.
Bunların zararı şu ana kadar yüz elli milyon lirayı bulmuş abi şehre.
Terör olayında suça sürüklenen bir çocuk şeyini ben kabul etmiyorum. Van'da bugün olanları çok hızlı bir şekilde çözebiliriz. Devlet hala şefkat göstermeye çalışıyor. Hala şefkatli kollarıyla insanları susturmaya, sakinleştirmeye çalışıyor.
Evet. Su sıkıyor abi.
Ben yanlış buluyorum. Bu adamlar bizim için canlarını ortaya koyacak.
Hı hı.
E sen orada bu adama taş atacaksın, silah sıkacaksın, işte arabasını yakmaya kalkacaksın, evinde çoluğunu çocuğunu öldürmeye kalkacaksın. Bunlar hep sana hainlik yaptı. Terörist.
Van'a hizmeti bugün bıraksan abi, Sakarya'nın Van'ın seviyesine ulaşması yirmi seneyi bulur mu? on beş seneyi bulur mu?
on beş senemiz var. Van'a benim vergimden para gitmesin. Bu oradaki sokakları, ya orada sokakları yakan adama benim vergimle yeniden asfalt atılmasın.
Oraya dörtte biri yapılan bize yapılmadı ya.
Ben bunu istemiyorum. Öyle mi yaşamak istiyor? Sürünsün. Ver elektriğini de kes, doğalgazını da kes.
Ben aylık bin lira elektrik faturası ödüyorsam oradaki adam da ödeyecek.
Vallahi güzel kardeşim, ben beş yüz
Adamlar elli kişi elektrik, elektrik dağıtım şirketini basıyorlar. O görüntüleri izledin mi abi?
ya hiçbir şey olmadı hiçbirine.
Kaçak elektrik kullanıyorlar diye elektrikleri kesilmiş. elli kişi bastılar, herkesi dövdüler. Ne oldu? Gözaltına alındılar, serbest bırakıldılar.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey. iki bin lira doğalgaz faturası vereceksin. Su faturası beş yüz küsür lira gelecek. Elektrik faturası dört yüz beş yüz liraydı. Bu ay Allah bilir ne gelecek. Ben bunu ödemek için çabalayacağım. Eşek gibi çalışacağım. E adam orada ödemeyecek. Gidecek bilmem nereye basacak. Adamları dövecek. Askeri polisi şey, tehdit edecek.
Sonra da ezilen halk o oluyor.
Ezilen halk o. Vallahi ezilen halk benim ya.
<laughs>
Ezilen benim kardeşim. Ben Türklüğümü yaşayamıyorum kardeşim. Ben Türklüğümü yaşamak istiyorum. Ben ezilen halk benim madem öyle.
En üstte.
Ben her yerde Türklük yaşamak istiyorum. Göktürkçe konuşulsun istiyorum.